Arkadaşlar merhaba. EKPSS alanında Türkiye'nin en iyi, en tecrübeli kurumu Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa EKPSS kursları, matematik öğretmeni Gazi Hoca. Bizler 2012 ÖMSS'den beri Türkiye'de EKPSS alanında kurs veren, rehberlik hizmeti veren, yayın hizmeti veren, online eğitimler veren Türkiye'nin ilk ve tek eğitim kurumuyuz. Merkezimiz İstanbul Bakırköy'de bulunmaktadır. Bu videoda öncelikle 1 Ekim 2024 tarihinde başlamış olduğumuz EKPSS 2026 sınavları için online gruplarımızın dolmuştur. 11 Kasım 2024'te başlayıp 22 Nisan 2026'ya kadar aralıksız devam edecek olan 17 aylık EKPSS 2026 hazırlık, zihinsel lise, genel görme işitme lise, genel görme işitme ön lisans ve genel görme işitme lisans gruplarının, online gruplarının tanıtımı. Derslerimiz 4 farklı seviyede açılacaktır. Zihinsel lise, genel görme işitme lise, genel görme işitme ön lisans, genel görme işitme lisans. Ve ilk derslerimiz 11 Kasım 3 Ocak arası hafta içi 2 gün 7 ile 9.30 arası matematik hazırlık eğitimimizle başlayacaktır. Buradaki amacımız sizleri 4 işlem artı üslü sayılar, köklü sayılar, yani hata yapabileceğiniz konularda bir altyapı oluşturabilmek. Daha sonra 6 Ocak 2025 tarihinde başlayıp 1 Haziran 2025 tarihine kadar devam edecek hafta içi 3 akşam, hafta içi 3 akşam 7 ile 9.30 arası matematik, Türkçe, tarih konularının EKPSS ilgili grup eğitim seviyesinde olmak üzere tek tek anlatımları. Amacımız bu 3 ders toplamda 60 sorudan 43 soruya tekabül eden bu 3 dersi, zorlanabileceğiniz bu 3 dersi baştan sona kadar bir kere anlatmak. Daha sonra 1 Eylül 2025'te başlayıp 1 Mart 2026'ya kadar devam edecek matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık derslerimiz. Hafta içi 5 akşam 7 ile 9.30 arası canlı derslerimiz anlatılacaktır.
Eğitimlerin ilk anından itibaren bu derslerimizin tamamı kaydedilecek ve ertesi gününden itibaren online eğitim sayfamız olan kocakafa.com.tr'ye bu videolar yüklenecektir. Yani siz istediğiniz dersi, kaçırdığınız dersi, tekrar etmek istediğiniz dersi sınırsız olarak tekrar tekrar izleyebileceksiniz. Ve 1 Mart 2026'dan sınavların yapılacağı 23-24 Nisan 2026'ya kadar cumartesi pazarı da dahil edip hafta içi 5 akşam artı cumartesi pazar tüm derslerden genel tekrar ve pekiştirme eğitimleri yapılacak ve sınavın olduğu cuma pazar gününden bir gün evvelki perşembe cuma günü eğitimlerimiz tamamlanacaktır. Bu eğitimler boyunca sadece burada lisans setini tam olarak veriyorum. Beşli konu anlatımlı lisans setimiz. Beşli çözümlü soru bankamız lisans. Çok fazla kitabımız olduğu için tek tek. Beşli ön lisans konu anlatımı. Beşli çözümlü soru bankamız. Beşli zihinsel lise çözümlü soru bankamız. Genel kültür bir tık tekrar derslerimiz ki geçen sene çıktı bu kitabımız ve genel kültürdeki 30 sorunun 30'unu da tüm branşlarda yakaladı. Güncel bilgiler kitabımız. Zihinsel arkadaşlar için bir tık matematik kitabımız. Zihinsel 24'lü deneme sınavımız. Genel görme işitme lise 24'lü deneme sınavımız. Genel görme işitme ön lisans 24'lü deneme sınavımız. Genel görme işitme lisans 24'lü deneme sınav setlerimizi hangi branştaysa öğrenci ona göre set veriyoruz. Şu andaki dağıtmış olduğumuz setlerin Trendyol hepsi burada da veya internet satışlarımızdaki satış fiyatı 8500 lira. Bu gruplarımızın normal ücreti peşin 22.000, kredi kartıyla taksitle 28.000. 24 Nisan akşamına, 24 Ekim akşamına kadar bir kampanya yapmıştık. Biz bu kampanyayı 28 Ekim akşamına kadar uzatıyoruz. 28 Ekim akşamına kadar online gruplarımıza kayıt yaptıracak arkadaşlara peşin fiyatımız olan 22.000 lirayı 15.000 lira olarak uyguluyoruz. Bizim bu gruplardaki hedefimiz online gruplardaki her öğrenciyi ilk 300'lü sıralara sokmak. Kendi eğitim seviyelerinde ilk 300'lü sıralara sokmak ve ilk atamada onları kamu personeli yapmak. Temel hedefimiz bu. 532 354 81 98 Kampanyamız 28 Ekim akşamı sona erecektir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.